Selamlar arkadaşlar. Bahsettiğimiz üzere geçen gün yaptığımız ilk serinin ikincisini bugün itibariyle gerçekleştiriyorum. İlk videoda takip ettiğiniz ve alım satım yaptığınız pariteleri videonun altına yazdığınız takdirde ben de yakinen sizin paritelerinizi analiz edip sizlerle paylaşmaya çalışacağımı söylemiştim YouTube tarafında. Ve yavaş yavaş paritelerinizi eklemeye başladım ve bunların büyük zaman diliminden yavaş yavaş küçük zaman dilimine doğru ilerletip sizlere daha sağlıklı ve daha faydalı neler sunabilirim. Daha doğrusu ona bakacağım. İlk olarak büyük zaman diliminde Bitcoin'e bakacak olursak pek değişen bir şey yok şu an için. Zaman dilimini küçültmek istiyorum ki bazı önemli bölümler var burada. Hatta bunu dün akşam konuşmuştuk. Kaydı hala duruyordur. Bitcoin tarafına baktığımızda Bitcoin tarafında yapılan hareket 69 bölümünde bahsettiğimiz bu alanın aşağı doğru kırılmasıyla beraber onay alıp bu bölümler için geri çekilmesinden bahsetmiştik. Burada yaşanan yaklaşık bir 5.41 oranında bir geri çekilme mevcut. Şimdi Bitcoin tarafında bu saatlerde sabah saat 5-6-7 civarında yaşanır genellikle bu agresif hareketlerin bazıları. Bu hareketler alt pariteleri ciddi anlamda etkileyebilecek dönemdeyiz şu an için. Bizim burada aslında dikkat etmemiz gereken alanlardan birisi ise şu olur. Yani bizim kırılımlarda ve onay bölgelerinde yaşanabilecek geri çekilmeler ve bu geri çekilmelere istinaden sunabileceği fırsatlar. Bu geri çekilmeler aslında bir fırsat mı sunacak? Yoksa paritenin üst bölümlerinde miyiz? Bundan sonraki gelecek hareketler bir noktada tekrardan bir geri çekilme mi yaşatacak? Birazcık bunlara da bakmak lazım paritelerde. Tekrardan parite tarafına döndüğümüzde sizinle beraber yavaş yavaş oluşturmuş olduğumuz grafik listesini açmak istiyorum. Bu tarafta YouTube tarafında yorum yazan arkadaşlara istinaden bahsetmek istiyorum. Bu videoda büyük zaman dilimlerinden bahsedeceğim. Akabinde yavaş yavaş ilerledikçe küçük zaman dilimlerine ve bu küçük zaman dilimlerinde optimal bölgelerin nerelerde oluştuğunu, daha doğrusu teyit amaçlı alım ya da satıcı tarafında olay bölgelerinin nereleri olduğunu, destek direnç bölgelerinin bu hassas bölümlerin bizlere neler sunabileceğini bunlardan bahsedeceğim biraz daha. Büyük zaman diliminde bu pariteden konuşacak olursak bu paritede sorun yaşayacak bir alan var ise şuranın altında kalmasıdır. Bu kutunun altında kalmadığı sürece herhangi bir problem yaşayacağını zannetmiyorum ben.
Bir diğer parite olan AI paritesi. Bu parite daha yeni bir parite. Yeni paritelerde teknik anlamda yapıların oluşması ve bu yapıların çalışıyor olması bir miktar daha zordur diğerlerine istinaden. Burada dikkat edeceğimiz en hassas noktalardan birisi kutunun kaybedilmemesi. Kutu destek bölgesi olarak görevini başarılı bir şekilde yerine getirmekte. Bu bölge kaybedilmediği sürece herhangi bir sorun yok. Bölge kaybedildiğinde alıcıların alt bölüme doğru geri çekilmeleri, satıcıların bir miktar daha baskın olmaları fiyatta geri çekilmeyi tekrardan aktif hale getirir diye tahmin ediyorum. Burada bizim ikinci bir teyit bölgemiz olacak nokta ise 2.09 bölgesi. 2.09 bölgesinin geçilmesiyle beraber şimdi burada oluşacak yatay bir hareketlenme sonrasında bu alanın geçmesiyle beraber yeni bir yükseliş hareketinin başlatacağını düşünürüm. Bunun yanında bakacağımız diğer bir parite ise ARB paritesi. Şimdi bize bu son baktığımız yayında bahsetmiştik ARB tarafında önemli ve hassas olan konulara. Burada da güzel bir paralel kenar bulunmakta. Biz burada neden bahsetmiştik? Burada fiyatın range, yukarıda oluşturduğu range bölgesinin kutunun kaybıyla beraber geri çekilmeyi bir miktar derinleştirebileceğinden bahsetmiştik. Ve burada gördüğümüz üzere 1.95 bölümünün kaybıyla beraber alttan gelen paralel kenarın ve ortada bulunan denge noktasının birbiriyle kesişimi bu fiyatlanmada buranın güzel bir destek alanını oluşturuyordu ki ne yazık ki bu bölümü kaybetmiş durumda. Bizim odaklanmamız gereken alan tekrardan 1.95 bandının geri kazanılması olur. Bu 1.95 bandı bize pozitif bir şey sunar mı? Tam olarak pozitif bir şey sunmaz. Fiyatlanmayı 1.95 ile bu denge bölgesi arasında 2.13, 2.15 bandı arasında sıkıştırmak ister. Ta ki fiyatlanma kendisini şu bölümlerde mor olarak belirttiğim bölgenin üstüne atarak range'in üst noktasını isteyecektir. Aksi takdirde bu mor bölgeyi geçemediği sürece fiyatlanmada çok aşırı pozitif bir hareket şu an için beklemek pek doğru olmaz. Bize onay verecek bölge o belirttiğim bölgedir. Aynı zamanda burada dikkatimi çeken ve fiyatlanma her ne kadar yeni de olsa burada belirtilen, yani gözle görülebilen güzel bir yapı mevcut. Bu yapı ise fiyatlanmanın oluşturmuş olduğu range yapısı. Şu anda fiyat, şunu düzelteceğim, çok pardon.
Range'in üst bölümünde kalmış durumda. Yani yaklaşık şöyle söylemek gerekirse 10 Ocak 2024'ten beridir fiyatlanma range'in üst bölümünde hareket ediyor. Yani şu alandan bahsediyorum. Bizim burada dikkat etmemiz gereken alan, umarım böyle bir şey yaşanmaz, 1.80 civarının altında kalması. 1.80 civarının altında kalmasıyla fiyatlanmada baskı görürüz. Buna dikkat etmeniz lazım. Atom tarafına gelecek olursak, atom tarafında grafiğe bir noktada büyük bir zaman diliminde bakmayı tercih ediyorum. Atom tarafında aslına bakacak olursak şurada belirtmiş olduğum kutudan ziyade range olarak kullandığım yapı bu. Burada birkaç hassas nokta mevcut. Atom tarafında benim için önemli olan bölüm şu anda bu kutunun altında kalmaması. Kutunun altında kalmasıyla beraber fiyatlanmanın tekrardan denge noktasına kadar bir geri çekilişi söz konusu olur. Fakat atom tarafındaki yapının genel anlamıyla pozitif, hala pozitif olduğunu düşünüyorum ve fiyatlanmanın aksi bir durum yaşamadığı sürece, kutunun altına düşmediği sürece istediği fiyatlanmanın üst bantlarda hedeflediği alanlardan birisinin şu bölgeler olduğunu düşünüyorum. Bunun yanında AVAX tarafına bakacak olursak, AVAX'ta fiyatlanmanın yapmış olduğu büyük zaman diliminde belirtmiş olduğum bir analiz bu. Fiyatlanma 55 dolar civarında ve fiyat yavaş yavaş direnç bölgelerine doğru tekrardan son yaptığı yaklaşık 27 dolardan, yani 15 Ocak itibarinden gelen yükseliş dalgasıyla beraber tekrardan fiyatın range'in üst bölümüne doğru bir hareket yaşattığını ve bu bölümde direnç alanına takıldığını görüyoruz şu an için. Yani burada da bizim için baz alacağımız satıcıların yoğun olduğu bölgelerden bahsediyoruz burası. Bunun yanında bakacağım bir parite daha var. Çok fazla zamanınızı da almak istemiyorum. Videolar birazcık kısa kısa olsun istiyorum. Çok uzun videolar olsun istemiyorum çünkü bu serinin. Burada DOT paritesine baktığımızda DOT için aslına bakarsan 2 haftalık zaman diliminde yapmış olduğu, aylıkta da keza aynı durumda. Ben şahsen bu paritenin son yapmış olduğu hareketi beğeniyorum. Hatta 7, 7.5 üstünden sonra fiyatlanmada yaşanan, yani 12'ye doğru yapmış olduğu hareket gerçekten başarılı ve güzel bir hareket.
Burada şu an için herhangi bir problem yaşadığını ben düşünmüyorum. Zaman dilimini küçültüp hassas bölge olarak bakacağımız ve kaybedilmemesi gereken alan olarak baktığımızda fiyatlanmada dikkat etmemiz gereken yerin yaklaşık yani 8.50 ile 9.20 arasındaki oluşan bu kutu arasından bahsedeceğim. Bu alanın altında kalmadığı sürece DOT tarafında bir problem yaşatacağını pek düşünmüyorum. Çünkü bu alanların kaybıyla beraber tekrardan range'in üst bölümünü konuşmamız gerekir. Ama yukarı doğru hareketlenmede dikkat ettiyseniz fiyatlanmanın gelip takılmış olduğu alan, yani DOT tarafında fiyatın takılmış olduğu alanın kutuyu sol tarafa doğru taşıdığımda 2021 yılından gelen bir direnç bölgesine doğru bir hareket yapıp bu alana doğru takıldığını görmekteyiz. Aslında DOT'u bir kademe daha hızlandırabilecek ve ciddi anlamda DOT'ta yükselişler yaşatabilecek bir alan daha var ise umarım kendisini yukarı atmayı başarır ve başardığında 14 dolar, 14.30, 14.40 civarı üzerinde ciddi bir hareketlenme yaşatabilir. O bölümler bizim için çok hassas noktalar. Bu da zamanı geldiğinde bakacağımız noktalardan birisi olur umarım. XI tarafı da yeni bir parite. Bu paritede de dikkat edeceğimiz birkaç nokta mevcut. Görüyorsunuz ki fiyatlanma da taze ve yeni oluşmuş durumda. Fiyatın üst bölümlerini görüyorsunuz. Range'in üst noktalarında, yani bu alan bizim için artık çok hassas ve önemli bir bölge. Dikkat ettiyseniz son yapmış olduğu geri çekilmeler sonrasında denge noktasına doğru geri gelip yukarıda kalıp tekrardan hareket etmesi. Bizim için burada hassas bölge artık şurası. Bizim 1.21, 1.20 civarı altında kalmaması gerekir ki XI tarafında satış baskısının devam etmemesi için. Aksi takdirde XI tarafında yapılacak bir satış baskısı 1.20'nin altında tetiklenir ve bu tetikleme ile beraber fiyatlanmada ciddi bir satış baskısına maruz kalabilir. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bu XI tarafında göz önünde bulundurulması gereken önemli noktalardan birisi. Bunun yanında yazan arkadaşlardan keza baktığımda link tarafını <laughs> merak edenler vardı. Link tarafında büyük bir zaman diliminde kullanmış olduğum bir range yapısı mevcut. Bu range'in 2022 yılından işte şu bölümden bahsettiğimizde range'in içerisine girdikten sonraki yapısını ve yükselişini görüyoruz. Ya bu yükseliş küçük de bir yükseliş sayılmaz. Yaklaşık %175'lik bir yükselişten bahsediyoruz. Bizim için burada artık baz alacağımız noktalardan birisi 17 55 17 50 bant aralığı diyebiliriz. Bu alanı kaybetmememiz gerekir. Bu alanın kaybı paritedeki satış baskısını bir miktar arttırabilir. Buna dikkat etmek lazım. Üst bölümlerde ise gerçekten tatlı bir alan olarak gözüken, yani başarabilirse şayet link tarafında fiyatlamanın istediği alanlardan birisi ilk etapta 28.62 bandı. Bu güzel bir fiyat bu arada. Buna istinaden OP tarafına bakmak da istiyorum. OP'de çünkü arkadaşlar epey yazanlar vardı. OP tarafında da neden bahsetmiştik? Zaman dilimini, küçük bir zaman dilimini aldığımda geçen bahsettiğimiz yayında da arkadaşlar sizde neden bahsetmiştik? Bakın range'in üst tarafından konuşmuştuk. Yani biz neye dikkat edecektik? Range'in üst tarafındaki yapıya dikkat edecektik. Şu kutu alan, kutunun kaybıyla beraber dikkat ettiysen kutu kaybedildi. Tekrar kutuyu üst tarafını test ediyor ve aşağı doğru bir geri çekilme yaşatıyor. Geri çekilme yaklaşık %15 oranına tekabül eden bir geri çekilmeden bahsediyoruz ki bu ciddi bir oran. Ve aynı zamanda fiyatlanmada aşağılardan gelen bir paralel kenar söz konusu. Şimdi çok böyle paralel kenar ve benzeri gibi yapıları kullanan birisi değilim. Fakat içerisinde olduğumuz sezon itibariyle güzel çalışan ve sağlıklı çalışan pariteler mevcut arkadaşlar. O yüzden bunları değerlendirmek gerekiyor. Farklı bir bakış açısı her zaman bizlere birçok şey katabilir diyorum ve buradaki range yapısı dikkat ettiyseniz fiyatın denge noktası. Benim için OP tarafında baz alacağım nokta 3.55, yani birazcık daha çekersem aşağıya 3.49 benzeri gibi bir 3.49 3.50 gibi bir fiyat diyebilirim. Onun altında kalmadığı sürece negatif bir şey şu an için düşünmüyorum OP tarafında. Keza onun altında kalırsa şayet satış dalgasının tekrardan yükseleceği yönünde bir yani tahminde veya analizde bulunmak daha sağlıklı olacaktır. Paritenin tekrardan pozitifliği için kesinlikle 4.19'u kazanması gerektiğini <laughs> düşünüyorum bu arada arkadaşlar. Çünkü üst bölümleri isteyecekse fiyat ilk etapta 4.19 4.20 bandını geçmesi gerekmekte. Bu da önemli bir durum hepimiz için. Paritelerle alakalı yavaş yavaş bunlara bakacağız ve yavaş yavaş küçük zaman dilimlerine girip bu küçük zaman dilimlerinde bize sunacağı neler olacak? Fiyatlanmaların, paritelerin, epey bir parite eklemeye başladım. Siz YouTube tarafında videoların altında Meraktan değil de, bak tekrar söylüyorum, böyle çok meraktan değil de, çünkü başkalarının da hakkına girmemek adına meraktan ziyade yatırım yaptığınız veya alım satım yaptığınız pariteleri belirttiğiniz takdirde ben yakinen bu tarafta zaman buldukça incelemeye ve önemli hatlarını sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Serinin ikinci videosuyla, hatta ikinci videosunun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Serinin üçüncü videosunda görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar.